ERBAA Cumhuriyet Meydanı'ndayız. 10 Nisan 2024 Çarşamba, ERBAA Kaymakamlığı bayramlaşma var şimdi. Kaymakam Bey bekleniyor. ERBAA Belediye Başkanı Ertuğrul Karagöy teşrif ettiler. Şimdi de Kaymakam Bey geliyorlar. Evet, Belediye Başkanımız ve Kaymakam Bey burada buluştular.
İyi bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Geçiyoruz değil mi? Geçiyoruz değil mi arkadaşlar? Geçiyoruz. Buyurun geçelim. Başkan Bey buyurun.
Evet başkanım, bayramın mübarek olsun.
Teşekkür ederim. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Sağ olun.
Sağlık sıhhatle inşallah nicelerine kavuşmak nasip olsun.
İnşallah. Evet. Evet, ERBAA Müftümüz Bekir Ertürk. Bayramınız mübarek olsun hocam. Teşekkürler. MHP ilçe başkanımız, bayramınız mübarek olsun. Sağ olun.
Sayın Belediye Başkanım, kurum müdürleri, siyasi parti ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri, şehit yakınlarımız, gazilerimiz, kıymetli Erbaalılar. ERBAA Kaymakamlığı tarafından düzenlenen bayramlaşma programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'i geride bıraktık ve bugün bayramın birinci günü. Mübarek olsun.
Sağ olun.
Sayın Protokol, kıymetli konuklar, günün anlam ve önemiyle ilgili konuşmalarını yapmak üzere ERBAA Belediye Başkanımız Sayın Ertuğrul Karagöl'ün teşriflerini arz ederim.
Sayın Kaymakam, siyasi partilerimizin ve sivil toplum örgütlerimizin kıymetli temsilcileri, kıymetli kurum müdürlerimiz, çok değerli Erbaalılar, kıymetli hemşerilerim, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. İnşallah sağlık, sıhhatle kavuştuğumuz bu Ramazan'a da, Ramazan bayramına da inşallah tekrar tekrar kavuşmak nasip olur. Tabii yoğun bir süreç atlattık. Hep beraber ülke olarak bir seçim süreci yaşadık. Belki kırgınlıklar, belki dargınlıklar olmuştur. Onun en güzel geri dönüşünün olacağı, en güzel tamir edileceği bir gün yaşıyoruz aslında hemen seçim arifesinde. Birlik beraberlik içerisinde inşallah bu şehirde, bu güzel vatanda hep beraber yaşamak nasip olsun. Aslında bu bayramlar toplumun Değerlerine sahip çıkıldığı, toplumun yine o normal dönemine geri döndüğü, küslerin barışıldığı, eğer bir süre insanlar birbirini görmediyse, ya şurada bir büyüğümüz vardı, onun gönlünü alalım, hal hatır soralım, tekrardan görelim niyetiyle bizim için aslında büyük bir nimet. İnşallah dargınlıkların, küslüklerin bittiği, inşallah kardeşliğin daha çok pekiştiği, İnşallah hiçbir coğrafyada, hiçbir bölgede ne Müslümanların ne de bütün insanlığın zarar görmediği, İnşallah Gazze'deki bu katliamın bittiği, İnşallah Doğu Türkistan'daki soydaşlarımızın zulümlerinin bittiği inşallah bir döneme vesile olur. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizin Ramazan Bayramı'nı tekrardan tebrik ediyorum. İnşallah tekrar tekrar hep beraber sağlık, sıhhatle kavuşmak nasip olur diyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Evet, bu güzel temennilere katılmamak elde değil. Bu anlamlı ve güzel konuşma için ERBAA Belediye Başkanımız Sayın Ertuğrul Karagöl'e çok teşekkür ediyoruz. Günün anlam ve önemiyle ilgili konuşmalarını yapmak üzere ERBAA Kaymakamımız Doktor İsmail Altan Demirayak'ın teşriflerini arz ediyorum.
Sayın Belediye Başkanımız, değerli çalışma arkadaşlarım, siyasi partilerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, çok kıymetli gazilerimiz, çok kıymetli Erbaalı hemşerilerimiz, 11 ayın sultanı, rahmet ve mağfiret ayı olan Ramazan-ı Şerif'i Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun ki sağlık sıhhat içerisinde idrak ettik, yaşadık ve ardından bugün burada Ramazan bayramına kavuşmuş olmanın, erişmiş olmanın mutluluğunu yaşamaktayız. Öncelikle sizlerin mübarek Ramazan bayramınızı en içten ve kalbi dileklerimle kutluyorum ve daha nice bayramlara sağlık ve huzur içerisinde erişebilmeyi Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hiç şüphesiz ki bayramlarımız birlik, beraberlik, kardeşlik duygularının pekiştiği, sevgi, barış, hoşgörü temelinde toplumsal yardımlaşmanın, dayanışmanın en üst seviyeye çıktığı, kırgınlıkların, dargınlıkların son bulduğu özel ve müstesna günlerimizdir. Aynı zamanda Ramazan Paylaşmaktır, fakir fukarayı gözetmektir ve memnuniyetle ifade ediyoruz ki bir aylık Ramazan ayı boyunca da bu anlayış içerisinde Erbaa halkı kadir şinaslığını, vefasını, yardımseverliğini göstermiştir ve Ramazan'ın ruhuna uygun bir şekilde fakir fukaranın, garip kurebanın gözetilmesi noktasında çok değerli bir şekilde katkıda bulunmuştur. Bunu da açık yüreklilikle ifade etmek istiyorum. Ve bir aylık Ramazan ayı boyunca da hiçbir çocuk Erbaa'mızda aç bir şekilde yatağa girmedi. Hiçbir aile iftar akşamında mahzun olmadı. Bu konuda Erbaa halkı olarak çok büyük bir kadirşinaslık örneği gösterdik. Kaymakamlığımız, belediyemiz, sivil toplum örgütlerimiz, muhtarlıklarımız, hayırsever vatandaşlarımız hep birlikte bu anlamda yardımlaşmayı en üst seviyede sergiledik elhamdülillah. Ve bir Ramazan bayramına daha eriştik. Erbaa aslında bu birlik beraberlik ruhunu yaşattığı sürece daha müreffeh, daha güzel yarınlara emin adımlarla yürümeye devam edecektir. Erbaa'mız sanayide, ticarette, tarımda Tokat'ın en hızlı büyüyen, en hızlı gelişen, en büyük nüfusa sahip bir ilçesidir ve aynı zamanda Orta Karadeniz'in parlayan yıldızıdır. İnşallah Erbaa'mızda bu girişim ruhunu, birliğini, beraberliği hep birlikte yaşatacağız ve bütün paydaşlarımızla birlikte belediyemiz, yerel yönetimlerimiz, muhtarlıklarımız, siyasi parti temsilcilerimiz, sivil toplum kuruluşu temsilcilerimiz, kamu kuruluşu temsilcilerimizle birlikte birliğimizi, beraberliğimizi sağlayarak her türlü kısır tartışmanın dışında, hiçbir kısır tartışmanın tarafı olmadan Erbaa'mızın gelişimi, Erbaa'mızın huzuru, refahı ülküsü etrafında birleşerek emin adımlarla yürümeye devam edeceğiz. Bu bayram dolayısıyla da bu birlikteliğimizi en güzel şekilde sergiliyoruz. Ben sizlere iyi bayramlar diliyorum. Ramazan bayramının ilçemize, ülkemize, tüm İslam alemine, insanlığa sağlık, barış, esenlik getirmesi temennisiyle sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Erbaa Kaymakamımız Sayın Doktor İsmail Altan Demiray'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın Protokol, kıymetli konuklar, Cumhuriyet Meydanımızdaki bayramlaşma programımız burada sona erdi. Hepinize hayırlı bayramlar diliyoruz. Katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz.